Saygıdeğer arkadaşlarım, bir kez daha Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a soruyoruz. Azılı Kaşar, Kuvayimilliye ve Mustafa Kemal düşmanı, Fesli Deli Kadir'le dost olan biri hiç Mustafa Kemal'i, Kuvayi Milliye'yi savunuyor olabilir mi? Olabilir derse eğer, ne yazık ki biz de Ümit Özdağ'ın Sinan Oğlan'dan, Teğmen Çelebi'den, Soylu Süleyman'dan, Kurtulmuş Numan'dan bir farkının olmadığı kanaatine varacağız. Gerçi burada şöyle bir şey akla gelebilir. Ya bu adam 3 aya yakındır haksız, hukuksuz bir şekilde Silivri zindanında tutulmaktadır Tayyipgiller tarafından. Evet, doğrudur arkadaşlar. Biz şövalye, Gazi, Alpiz. Bize göre de düşene vurulmaz. Ama Ümit Özdağ FETÖ'ye, Fesli Deli Kadir'e övgüler düzen ve Mustafa Kemal'i ömrünün hiçbir döneminde savunmamış, tam tersine onu lider bile saymamış, eli kanlı Süper NATO, Gladio, Kontrgerilla Partisi'nin, MHP'nin şefini yeni kuşak gençlere Kallavi Atatürkçü diye pazarlamaya kalkarsa, Ümit Özdağ'ın ve onun savunduğu Türkeş'inin de ne olduğunu bu gençlere aktarmak, anlatmak, onların zihnini açmak bizim de görevimiz olur. Kuvayi Milliyeci atalarımıza, Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına, vatanımıza, Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı yapmamız gereken bir görev olur arkadaşlar. Şimdi kısa bir belge okuyacağım size.
Bu belge Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nden, Ankara'dan 18 Temmuz 1974 tarihinde Alparslan Türkeş imzasıyla Fesli Deli Kadir'e gönderilen bir mesaj arkadaşlar. Fesli Deli Kadir'in şu anda, yani bugün de açık olan Twitter ya da X hesabından alınmıştır bu belge. Aynen şöyle diyor Ümit Özdağ'ın başbuğu Türkeş. Muhterem kardeşim Kadir Mısıroğlu Beyefendi. Hitap bu. Devam ediyor. Telif etmiş olduğunuz Lozan Zafer mi, Hezimet mi adlı kitabınızı alarak çok memnun oldum. Göndermek lütfunda bulunduğunuz için çok teşekkürler ederim. Yahu Fesli Deli Kadir, Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarına saldırıyor. Lozan'a saldırıyor. O bir hezimet diyor. O bir ihanet. Orada bir zafer falan yok diyor. Yani Kuvayi Milliyeci atalarımızı bütünüyle gömüyor bu soysuz. Ama bu ihanet dolu sayfalardan oluşan kitabını gönderdiği için Alparslan Türkeş'e Fesli Deli Kadir Türkeş çok memnun oluyor, teşekkürlerini sunuyor arkadaşlar. Böyle bir adam nasıl Atatürkçü olur ya? Öbür alçak Mustafa Kemal'e, İnönü'ye ve Lozan'a saldıracak, o herzelerini kitap diye sana gönderecek, sen de bunun karşılığında çok memnun oldum deyip teşekkür edeceksin ona. Ve devam ediyor arkadaşlar. Başsağlığı temennilerinize de ayrıca teşekkürler ederim. Birinci eşi Alparslan Türkeş'in tam o günlerde vefat ediyor arkadaşlar.
Fesli Deli Kadir başsağlığı, yani taziye mesajı da göndermiş kitabıyla birlikte Türkeş'e, dostu Türkeş'e. Bu da teşekkür ediyor karşılığında. Ve devam ediyor Ümit Özdağ'ın başbuğu. Bu vesileyle sizlere ailece sağlık, mutluluk ve iyilikler temenni ederim. Dostluğu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu nereden kaynaklanıyor? Fesli Deli Kadir'in de, FETÖ'nün de, Alparslan Türkeş'in de Amerikan devşirmesi, Amerikan ajanı, Amerikan kuklası oluşlarından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunların Kuvayimilliye ile Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarıyla, Türk'le, Türklükle, Türk milletiyle zerre ilgileri olmadığı gibi hep bir ömür düşmanlık gütmüşlerdir arkadaşlar. Evet, imza Alparslan Türkeş, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı. Evet, sayı numarası da var. 5601. Yani resmi bir belge arkadaşlar. Amerikan başkanlık seçimlerinin hemen öncesindeydi. Bizim hakkımızda Tayyip ve avanesi devamlı kendilerine hakaret ettiğimiz savıyla davalar açtırıyorlar ya. İşte İstanbul'daki mahkemeler yetmemiş, Ankara'daki mahkemelerde de öyle iki dava açtırmışlar. Biz bildiğimiz gibi mahallemizdeki tamamı da Tayyipçi olan hayvan ve doğa düşmanlarına karşı yaşam hakkını ve doğayı savunduğumuz için verdiğimiz kavgadan dolayı 2 yıla yakındır ev hapsindeyiz arkadaşlar. İşte o gün talimatla ifademizin alınması gerekmiş, zorlamışlar Ankara'daki savcılar. Buradaki savcı da ev hapsimize bakan savcıdan ya da mahkemeden özel izin almış o gün için. Gittik Kartal Anadolu Adliyesi'ne.
Orada da aşağı yukarı 2 saate yakın bir ifade resmi olarak adı ama biz yine Tayyipgilleri yargıladık. O süre içinde Tayyipgillerin en önde gelen o günlerde tartışılan vurgunlarını, soygunlarını, ihanetlerini, talanlarını anlattık savcıya. Ve hep dediğimiz gibi eğer sizler görevinizi yapsaydınız bizim bunları söylememize gerek kalmazdı. Ama işte bize bu soruşturmaları açan savcılar esir alındıkları için o kanunsuzların, o Amerikan yapımı çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütünden başka hiçbir şey olmayan Tayyipgillerin esareti altında oldukları için onların buyruğuyla biz vatanımızı, halkımızı ve Kuvayi Milliyeci atalarımızı savunduğumuz için işte buralara geliyoruz. Sizin karşınıza zanlı sıfatıyla oturuyoruz dedik arkadaşlar. İfade sonrası savcı etkilendi tabii. Zaten kendisi bir iddianame oluşturmayacaktı. İfademizi doğrudan Ankara'daki savcıya gönderecekti. Ve bizimle sohbet etme gereği duydu. Amerikan başkan adayları arasındaki farkı ya da onların hangisinin Türkiye'ye karşı daha olumlu, daha az zararlı olabileceğini sordu bize. Biz dedik ki bunların hepsi de aynı alçaklardan oluşur. Bunların hepsinin de Türkiye ve Türkiye'ye bitmeyen bir kini ve düşmanlığı vardır. Amerika'dan bize kötülükten başka hiçbir şey gelmez. Onların başına kim geçerse geçsin, ABD emperyalist haydut devletinin bize karşı davranışında bir değişiklik olmaz. O yılan gibi düşmanca bize hep saldırır dedik arkadaşlar. O arada geçmişinden söz etti. Diyarbakırlıymış. Oradan çabalayarak hukuk okumuş, savcı olmuş. Ben PKK'lileri de sorguladım dedi, ifadelerini aldım savcı olarak dedi.
Bu arada Fesli Deli Kadir'in de ifadesini aldığını söyledi arkadaşlar. Yani Kadir Mısıroğlu'nun da sanık ya da zanlı sıfatıyla ifadesini almış savcı. Gün görmüş, görmüş geçirmiş bir savcıydı. 60 civarındaydı yaşı arkadaşlar. İfadesini aldık dedi. Bayağı hızlı laf yapıyor. Yani bilgili gibi görünüyor dedi. Biz ya onun bilgi dediği safsatadan, uydurmalardan, bir yığın yalandan, dümenden oluşur. O bütün olayları ters yüz eder. Onların anlattığı hiçbir şeyden doğru bir bilgi oluşmaz dedik. İfadesini aldık dedi. Sonra bir süre sonra baktık ki bizim adımıza bir paket kitap gönderilmiş. Arkadaşlar getirdiler, baktık Kadir Mısıroğlu gönderen. Yayınlanmış bütün kitaplarını bize göndermiş dedi. Ben hemen arkadaşlara emir verdim. Bunu gönderene derhal iade edin diye dedi. Kabul etmedim dedi arkadaşlar. Ya normal kanunlara uygun görevini yapan bir savcı bile o alçakla diyalog kurmayı, onun kendisine bir kitap hediye etmesini ya da kitaplarını hediye etmesini içine sindiremiyor. Bir hakaret sayıyor arkadaşlar. Ve anında geri gönderiyor. Ama Ümit Özdağ 3000'i devrimci olmak üzere 2000'i de MHP'lilerden oluşan 5000 insanın kanının akıtılmasında birincil derecede rol oynayan katillerden birini hala başbuğ diye övüyor ya. Onun böylesine FETÖ'yle ve Fesli Deli Kadir'le sarmaş dolaş olması hiç rahatsız etmiyor Ümit Özdağ. Şimdi Ümit Özdağ bilmiyor mu? Yani Fesli Deli Kadir'in, FETÖ'nün kim olduğunu, başbuğ dediği şefinin bunlarla iş tuttuğunu, bunlarla içli dışlı, can ciğer dost olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Ama siyaseten onun hainliklerinden ne diyelim, siyasi bir miras var sanarak, onun savunduğu zırvalardan ideolojik bir besi var sanarak ona sarılıyor, onu parlatmaya çalışıyor. Yeni kuşak gençlere onu benimsetmeye, yedirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ayıptır ya. Ayıptır. Ümit Özdağ, yakıştıramadık bunları sana. Kaldı ki daha önce de söyledik, kendisiyle röportaj yapan genç, Ümit Özdağ'a Atatürk hakkında düşünceniz nedir diye soruyor. Alparslan Türkeş'in düşüncesi nedir diye sormuyor. Ama Ümit Özdağ, başbuğ dediği bu katilin, bu Amerikan ajanının, bu Gladio, Süper NATO, kontrgerilla elemanının mirasından pay kapabilmek için onun en meşru mirasçısı biziz diye kendini pazarlayabilmek için onun Atatürk hakkında söylediği, laf olsun diye söylediği sözleri aktarıyor ya. Ya bu Türkeş her türlü oynar. Yivi, seti, omurgası yok bunun. ABD ne emir verirse öyle oynar bu. Bu bize ne yazık ki Ümit Özdağ'ın da Atatürkçülüğünün siyaseten olduğu kuşkusunu yaratıyor arkadaşlar. Çünkü Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına, Kuvayi Milliye'ye içtenlikle saygı duyan, onların yaptığı işin, verdikleri savaşın ve kazandıkları zaferin büyüklüğünü bilince çıkaran bir insan, bu azılı Mustafa Kemal düşmanlarıyla iş tutan birini övmez, onu sahiplenmez arkadaşlar. Ya bu Fesli Deli Kadir biliyorsunuz belki arkadaşlar. Bu alçak diyor ki 10 Kasım'larda sifonu çekin diyor tuvalette arkadaşlar. Böylesine alçak bu namussuz. Böylesine şerefsiz. Ya bu keşke Yunan galip gelseydi diyor ya. Ya bu Yunancı ya bu alçak. Yunancı, Pontusçu bu namussuz.
Ve vasiyet ediyor gebermeden kısa süre önce. Atatürk'e zerre miktarda muhabbeti olan benim cenazeme gelmesin diyor. Böylesine bir alçak ya bu Fesli Deli Kadir. Ve ona karşı Ümit Özdağ'ın başbuğunun muhabbeti ortada işte. Ya bu Amerikan milliyetçilerinde, NATO milliyetçilerinde, CIA milliyetçilerinde böyle görülüyor ki omurgada yok, elle tutulacak, ele alınacak bir taraf da yok arkadaşlar. Böyle durumlarla karşılaşınca inanın bizim içimiz kalkıyor ya. Böylesine mi çürüdü bu memleketin insanları ya? Saygıdeğer arkadaşlarım, biz özellikle yeni kuşak gençlerimize tarihimizi de, tarihi kahramanlarımızı da oldukları gibi anlatmakla yükümlüyüz. Yani biz doğruları gevelemeden söylemeye mecburuz. Ve yanlışları da acımaksızın ortaya koymaya mecburuz. İnsanlığımız, devrimci anlayışımız, devrimci teorimiz bize bunu emreder. Kalın sağlıcakla.